Merhaba gençler. Derslere devam ediyoruz. Bir önceki ders kanonik forma dönüştürme ile ilgili bir örnek yapmıştık. Şimdi bu derste de farklı bir örnek yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Yine bir denklem verilmiş bize ve burada denklemin türünü belirleyin ve kanonik forma dönüştürün diye bize söylüyor. Yine adım adım yapacağız gençler. Adım adım bakın. Denklemin türünü belirleyin deyince ne yapıyorduk biz? Şurayı alıyorduk önce. Şu kısmı alacağız bir. Şurayı alacağız. Uxx eksi U2 Uxy artı Uyy. Burada biz diskriminant hesaplıyorduk değil mi? B kare eksi 4AC yazacaktık buraya. Burada A dediğimiz şey UXX'in katsayısıydı. Yani 1. B dediğimiz şey eksi 2. C de 1 idi. Şimdi buradan hesaplayalım hemen. B kare eksi 2'nin karesi 4 eksi 4 çarpı A da 1, C de 1. 4 eksi 4'ten 0 çıktı. Eğer bu sıfıra eşitse demiştik ki biz bu arkadaş paraboliktir. Eğer sıfırdan büyük çıksaydı hiperbolik diyecektik. Sıfıra eşit olduğunda parabolik diyoruz. Sıfırdan küçük olsaydı eliptik diyecektik. Şimdi bakın bu önemli. Bu önemli. Parabolik olduğunda işler biraz değişecek çünkü. Onu yapacağız şimdi. İlk adımı tamamladık. İlk adımı tamamladık. Şimdi geçiyoruz ikinci adıma. Türünü belirledik. İkinci adıma başlıyoruz. Şimdi denklemi çözeceğiz. Şimdi ne yapıyorduk? Şunu yazacaktık önce bir. Ve her hoca bunu görmek ister. A dy bölü dx'in karesi eksi b idi. Unutmuyoruz bunu. Dy bölü dx artı c eşittir 0'ı bir kere yazacağız gençler. Bunu yazdık. Şimdi A ile B'yi C'yi yerine yazalım. Dy bölü dx'in karesi eksi eksi 2 eksi eksi artı yaptı. Artı 2 dy bölü dx artı c de 1 eşittir 0. Bunu yazdık. Okey. Ne yapacak burada biz? Şimdi dy bölü dx'i bulacağım ben. Dy bölü dx nasıl bulunuyordu? Onu da hemen yazalım. O da şöyleydi. Neyi eşitti bu gençler? Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a idi. Şimdi burada bu diskriminant 0 çıktığı için gençler bakın burası önemli. Parabolik denklemde en önemli kısım burası. Çünkü burada bir farklılık var. Dikkat buraya. Çok dikkat et buraya. Bu 0 çıktığı için buraya ben 0 yazacağım. 0'ın artı veya eksi olması bir şeyi değiştirmeyecek. Yani burada ben bir tane kök bulabileceğim sadece.
Eksi b. Yani ne olacak şimdi burası? Eksi 2 artı kök 0 yani 0 bölü 2 çarpı 1. Ne oldu? Eksi 1 çıktı. Buraya ben eksi yazsam da bu eksi 1 çıkacak. Artı yazsam da eksi 1 çıkacak. Bir tane kök çıktı buradan şimdi. Neye eşit bu? Dy bölü dx'e eşit. Eşittir dy bölü dx yazdık. Şimdi buradan biz ne yapıyoruz? İntegral alacağız. Ne olacak burada? Y eşittir. Yani içler dışarı yaptık. Dy eşittir eksi dx. Hadi yazalım. Hadi yazalım. Üşenmeyelim. Dy eşittir eksi dx yazdık. Sonra bunların integralini aldık. Y eşittir eksi x artı bir tane sabit çıktı. Zaten ben C1'i kovalıyorum. C1 ne çıktı buradan? Y artı x çıktı. Yani ben kısı'yı buldum. Kısı dediğimiz şey y artı x'miş. Güzel. Hocam eta ne burada? Gençler parabolik olduğunda eta her zaman y alacaksınız. Bak önemli olan kısım burası. Öğrenci burada bırakıyor bu soruyu. Diyor ki ben kısıyı buldum, eta'yı bulamadım. Ne olacak o zaman? Bakın önemli olan kısım tam da burası. Kısıyı buldunuz. Eta'ya da her zaman için y diyeceksiniz. Tamam mı? Kısıyı ve eta'yı bulduk. Hiperbolikle parabolik arasındaki fark bu. Hiperbolikte iki tane kök bulabiliyoruz. Yani iki tane sabit bulup C1 ve C2'ye birine kısı birine eta diyoruz. Parabolikte sadece kısıyı bulabiliyoruz. Eta'ya da biz kendimiz y diyeceğiz. Fark bu. Ona göre dikkat edin. Tamam. Şimdi benim bundan sonraki şeyim neydi? Kısı y artı x'ti. Eta da y'ydi. Bundan sonraki adımda ne yapacaktım ben? Ne yapıyordum? Bunların bir x'e göre türevini alacağım. 1, y'ye göre türevi 1, eta'nın x'e göre türevi 0. Harika bu. Birçok şeyi 0 yapacak bu. Çok güzel. Eta'nın y'ye göre türevi 1 olacak değil mi? Y'ye göre türevi 1 oldu. Şimdi bakalım bir şeyi yanlış yapmadık değil mi? Hiçbir şey yanlış yapmadık. Eksi x'ti artık buraya y artı x oldu. Tamam. Problem yok. Şimdi bunu bulduk. Bunu bulduk. Bunlar burada dursun diyorduk. Sonra biz ne yapacaktık? Geçiyoruz üçüncü adımımıza. Artık biz UX'i, UY'yi bulacağız. UX'i, UY'yi buluyoruz. Aslında buradaki bulmamızın amacı da UXX, UXY'yi falan bulmak. Bunlar bizim için bir araç sadece. UX'i bulurken yani şöyle bir daha yazalım. U kısı eta yazdık. Buradan X'e Y'ye gidiyorum. X'e Y'ye gidiyorum. U'dan X'e gitmek için önce şu yolu kullanırsam x'i X yapacağım. Bu yolu kullanırsam eta X yapacağım. O zaman yazıyorum. U x'i X U kısi kısi x yaptık. Veya U eta eta x yapacağız gençler. Tamam mı? Problem yok. Bunları daha önce de yaptık zaten. Tamam. U, Y'yi de bulalım. U kısiye gittim. O nasıl kısi oldu öyle? U kısiye gittim. Sonra kısiden Y'ye gittim veya U'dan eta'ya gittim. Eta'dan Y'ye gittim. Şimdi ben neyi biliyorum burada? Bu arkadaş 1'e eşit. Bu arkadaş da 1'e eşit. O zaman diyorum UX U kısi artı U eta'ymış. Tamam, bunu bulduk. UY'yi bulalım şimdi. Kısi Y 1'e eşit. Eta Y bu da 1'e eşit. Ya şurada hata mı yaptık? Bu eta x sıfırdı değil mi? Şurası sıfırdı. Bu gitti o zaman. Tamam. Şurada hata yaptık. U x U kısıya eşitmiş. U eta U kısi artı U eta'ya eşitmiş. U Y de buna eşit. Tamam. Hata yapmadık değil mi? Bir daha kontrol edelim. Bu sıfır olan çünkü eta x'ti. Sıfıra eşit. Kısi y 1, kısi eta y 1. Tamam. Sıkıntı yok. Ux ile Uy'yi bulduk. Harika. Güzel. İşlem hatası yoktur inşallah. Yoksa ta en sonunda en başa geri dönmek zorunda kalırız. O yüzden ilerlemeden bir daha kontrol edelim. Bir işlem hatası yok sanırım. Tamam. Problem yok. Şimdi devam edeceğiz. Bizim burada zaten asıl amacımız neydi? Asıl amacımız bizim U, X, X'i falan bulmak. Bunlar bizim için bir araç sadece şu anda. Şimdi biz bulalım. Neyi bulalım? Kalemimizin rengini değiştirelim. Biz U, X, X'i bulacağız şimdi. Yazalım. U, X, X. Yani U, X'in X'e göre türevini alacağız. U, X dediğimiz şey neydi? U, X'iydi. Aa, çok kolay. U, X'inin X'e göre türevini alacağız şimdi. Şuraya ben U, X'i yazdım. Ne oldu şimdi? U kısi kısi oldu. Sonra kısinin x'e veya U kısinin eta'ya, eta'nın x'e. Tamam. Şimdi bakalım. Kısi x 1'di. Eta x 0'dı. Harika. Burası gitti o zaman. Tamam. U x x'i biz ne bulduk o zaman? U kısi kısi bulmuşuz. Çok güzel. İşte bu sıfır olması bizi birçok şeyden kurtarıyor. Harika. Gençler harika. Tamam. Şimdi biz neyi bulacağız? U, X, Y'yi bulacağız. Değil mi? U, X, Y'yi bulacağız. Yani U, Y'nin X'e göre türevini alacağız. U, Y neredeydi U, Y? U, Y şuradaydı. Yani U kısi artı U eta'nın X'e göre türevini alacağız.
Yani bunların ayrı ayrı türevini almak zorundayım. Niye yazamıyorum ben? Biraz da yoruldum sanki. U kısi x artı u eta x. Ayrı ayrı alacağız şimdi. U kısinin x'e göre türevi. Hadi yazalım bakalım. Kısiden kısıya gittim. Kısinin x'e göre türevi veya köşeli parantez kullanalım şöyle. Veya u kısinin eta'ya, eta'nın x'e. Şurayı yaptık. Şimdi ikinciye geldik. Şuraya u eta yazdım. Bir parantez açalım. U eta'nın x'e göre türevini alacağım. U eta önce kısıya uğradım. Kısinin x'e veya u eta eta eta'nın x'e göre türevi oldu. Bakalım şimdi burada da neler gitti ona bir bakalım şimdi. Kısi x kaçtı? Bu arkadaş 1'di. Bu 0'dı. Burası gitti. Burası gene 1. Burası 0'dı. Bu da gitti. O zaman U x y neye eşitmiş? U kısi kısi artı U kısi etaymış. Değil mi? İnşallah bir işlem hatası yapmıyoruz gençler. Siz de bakarsınız eğer varsa. Gerçi zaten işlem hatası varsa en sonunda ortaya çıkacak zaten de inşallah şu anda yapmamışızdır. Tamam, buraya kadar tamam. Hatta şurayı silsem mi ben? Aynı sayfada yapayım diye dedim ama yok silmeyeyim hadi, karışmasın. Bakmamız gereken bir şey olur belki. Şimdi UYY'yi yapacağız. Yani UY'nin Y'ye göre türevini alacağız. UY dediğimiz arkadaş neydi bizim? U kısi artı U etaymış. Az önce biz yanlışlık yapmadık değil mi? Yok, tamam. U kısi artı U eta. U kısi artı U eta, bunun Y'ye göre türevini alacağız. Yani ayrı ayrı U kısinin Y'ye göre, U eta'nın Y'ye göre türevini alacağız. Şuraya da bir yazalım bunu. U kısi. Önce kısıya gideceğim, sonra buradan Y'ye gideceğim. Hatta şöyle Y'ye göre yazacağım. X'i yazmayalım. Biz direkt Y'ye gideceğim zaten. Eta'dan da Y'ye gideceğim. Tamam. Yapalım işlemlerimizi şimdi. U kısi ben kısıya uğradım. Kısinin Y'ye göre veya U kısiden eta'ya uğradım. Eta'dan Y'ye göre. Bu ilk şeyi şunu yaptık yani. Artı. Şimdi şuraya U eta yazacağım.
U eta'dan önce kısıya uğradım. Sonra kısının y'ye göre veya U eta'dan eta'ya, eta'nın y'ye göre. Tamam. Şimdi kısı y ile eta y'yi bir bakalım. Kısı y 1, eta y 1. O da ikisi de 1'miş. Tamam. Bunların yerine ne yapacağız? 1 yazacağız. Bu arkadaş 1, bu da 1. Ne oldu ya? Bu da 1, bu da 1. Yani U, Y, Y neye eşitmiş? U kısı kısı artı bir tane burada var, bir tane de burada var. İki tane U kısı eta artı bir tane de U eta eta. Tamam. U, Y, Y'yi de bulduk gençler. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi ne yapacağız? Son adım, bulduğumuz şeyleri denklemde, en baştaki denklemde yerine yazacağız. En baştaki denklem neydi? Uxx eksi 1, 2, 1 eksi 2, 1. Gerçi bunu yazarken geçen şeyde hata yapmıştık. İnşallah burada da öyle bir hata yapmayız. Denklemimiz şuydu. Uxx eksi 2 uxy artı uyy, bir de u mu vardı en başta? Artı u eşittir 0. Evet, şimdi burada bulduklarımızı yerine yazacağız. Uxx neydi uxx? Nerede bulduk biz onu? Uxx sadece u eta eta, u kısı kısıymış. U kısı kısı eksi 2 çarpı uxy, neredesin sen? Şuradasın. U eta eta u kısı kısı artı u kısı eta. U kısı kısı artı u kısı eta. Değil mi? Yanlış yazarsak bakın hepsi çöp oluyor sonra. U kısı kısı u kısı eta. Tamam. Artı u y'ye zaten burada duruyor. U kısı kısı artı 2 u kısı eta artı u eta eta yazdık. Bir de u var eşittir 0. Tamamdır. Şimdi götürmesi lazım bayağı bir şey. Şimdi bir tane burada u kısı kısı var. Bir tane de burada var 2. Şuradaki eksi 2 de götürdü bunu. Tamam, gitti. Şurada eksi 2 tane u kısı eta var. 2 tane u kısı eta da burada var. Bu da gitti. Harika. Geriye sadece şunlar kaldı. U eta eta artı u eşittir 0 kaldı. İşte bu bizim denklemimizin kanonik formu gençler. Hiç şeye bakma, hata yaptık mı diye bakmadım çünkü götürdü birbirini. Çünkü 3 taneden 2 tanesinin gitmesi gerekiyordu. Onlar gittiler ve ben de hiç kontrol etmedim. İşlemi doğru yaptık muhtemelen. Bir hata varsa yazarsınız, söylersiniz gençler. Bakın burada hiperbolik kısımdan Tek farkımız o da şu. Siz burada hiperbolikte iki tane denklem, iki tane kök bulup, yani C1 C2'yi bulup biz onlara birine kısi birine eta diyorduk. Burada bir tane bulacağız sadece. Diğeri olmayacak. Diğer eta'ya biz y diyoruz. Bak şuraya yıldız koyduk ya. Öğrenci bunu bulamadığı için burada bırakıyor bunu. Diğeri neydi? Yapamıyor gerisini. Lütfen buraya dikkat edin. Zaten bunları yaptıktan sonra kısi ve eta'nın x'e göre y'ye göre türevlerini aldık. Sonra ux ile uy'yi bulduk. Sonra uxx, uy, xy, uxx hepsini tek tek bulduk. Denklemde yerine yazdık ve sonucu bulup kanonik forma dönüştürmüş olduk gençler. Eğer bu videolar faydalı oluyor, devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders görüşmek üzere.